Selülitleri giderici bir işlem var mıdır hocam?
Selülit tedavisi için tam zamanı. Eğer yaza hazırlanmak istiyorsak selülit tedavisi yaptırabiliriz. Selülit mezoterapisi ilk tercih bence. Daha sonrasında da dokunun sıkılaşmasını sağlamak için radyofrekans yapılabilir.
Karbon peeling, botoks ve dolguyu eritir mi?
Hayır, elbette ki eritmez. Karbon peeling bir cilt işlemidir. Dolgu botoks daha alt katmanların işlemidir. O bölgeye kadar, yani o kadar derinliğe kadar inen bir işlem olmadığı için daha yüzeyelde kalınan bir işlemdir karbon peeling. O yüzden dolgu botoksa herhangi bir etkisi yoktur.
Her yaş ciltte gençlik aşısı işe yarar mı?
Elbette ki yarar. Çünkü her yaşa göre ayrı gençlik aşıları var. Çünkü gençlik aşılarının içeriği farklı farklı. 30'lu yaşlarda uyguladığımız gençlik aşısıyla 50'li yaşlarda uyguladığımız gençlik aşısı farklı. Uygun bir hekimle görüşürseniz size en uygun ürünü uygulayacaktır.
Saç PRP işe yarar mı hocam?
Özellikle androjenik alopesi dediğimiz hormona bağlı dökülmelerde PRP bir numara. Sorularınız için teşekkür ederim.